Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle tava ekmeği tarifimi paylaşacağım. Bu tava ekmeğinin arasına ben bugün süt ürünü kullanacağım. Birazcık peynir koymak istedim. O yüzden peynir koyacağım. Biraz da patates koyacağım. Peynir olarak cheddar peynirini tercih ettim. Siz dilerseniz kaşar peyniri gibi başka bir peynir de kullanabilirsiniz. Patatesimi haşladım önceden, hazır ettim burada. Çünkü onu çatalla ezeceğim. Dediğim gibi arasına bunu koyacağım. Tavada çok güzel glutensiz bir ekmek yapacağız. Nasıl yapacağız? Karnıyarık otu tozu kullanacağız. Çünkü glutensiz unlarda bu esneklik vermesi için karnıyarık otu tozu mutlaka kullanmamız gerekiyor. Hani bunun yerine ne geçer diye bana sormayın. Çünkü ekmek yapıyorsak maalesef yani bu ürünü mutlaka kullanmamız gerekiyor. Maalesef derken bazıları tadını sevmiyor. Bu anlamda söyledim. Kendisi şifa anlamında çok faydalıdır. Ama ben içine kattığım baharatlarla lezzetlendiriyorum tariflerimi ve böylece o tat ortadan kalkıyor. Karbonatı sirkeyle aktif hale getireceğiz. Bir hamur tutacağız. Un olarak sorgum unu kullanacağım. Sorgum unu dışında çiğ karabuğday unu kullanabilirsiniz. Sorgum kullanabilirsiniz. Pirinç unları kullanabilirsiniz. Aklıma gelen unlar. Sizin de aklınıza gelirse yorumlara yazabilirsiniz. Cevap veriyorum elimden geldiğince herkese. Bu şekilde bir tarif hazırlayacağız. Sorgum unu orta yoğunlukta bir un. Ekmek yapımında çok başarılı bir un. Böyle ekmek, çörek gibi tariflerde çok başarılı bir un. O yüzden ben onu bu ara mutfağımda çok kullanıyorum. Tam buğday veya yulaf kullandığınız tüm tariflerde sorgum ununu kullanabilirsiniz diyorum. Ve hızlıca tarife başlıyorum. Dediğim gibi tavada yapacağız bu ekmeği. Önlü arkalı böyle pişireceğiz. Sonra da kesip dilimleyeceğiz. Çok güzel bir hamur ve çok güzel bir lezzet oluyor. Ben tarife başlıyorum.
Evet, tava ekmeğim hazır, pişti. Önlü arkalı pişirdim. Böyle hızlıca ters yüz yapmıyoruz. Bir tarafını koyuyoruz. Bir 20 dakika kadar falan böyle kısık ateşte onun pişmesini bekledim. Sonra öbür tarafını çevirdim. Öbür tarafını da aynı şekilde pişirdim. İki tarafını da sade yağ ile yağladım. Pişti. Pişti. Bayağı da kabardı pişerken. Şimdi bakmayın biraz söndüğüne. Bu şekilde ekmeğim hazır. Fırın kullanmadan bir tava ekmeği yaptık. Hamuru tutmaya başlarken ilk önce karnıyarık otu tozunu suyla çok hızlı bir şekilde ılık suyla jöle haline getirdim. O hareket çok önemli. İlk yapmanız gereken şey tarife başlarken bu olmalı. Hızlıca yapın ki yoksa topaklanma olabiliyor karnıyarık otu tozunda. Şimdi bir de böyle keseceğim ve keserek size içini göstermek istiyorum. Çok güzel bir tava ekmeği oluyor. Hem de patatesli ve peynirli. İster çayın yanına, ister kahvaltıda tüketebileceğiniz. Of. Erimiş de peynirler falan. Şöyle gösteriyorum. Çok sıcak, elim yanıyor. Şöyle bir ekmek oluyor ve çok da lezzetli oluyor. Tarifimi yaparsanız lütfen benimle videolarınızı, fotoğraflarınızı paylaşmayı unutmayın. Tarifin açıklamalar bölümünde bütün ölçüleri bulabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Ben biraz böyle bir katını daha ince, bir katını daha kalın gibi oldu. Siz iki tarafını da daha böyle güzel yoğurarak da yapabilirsiniz. Veya böyle de gayet güzel. Gördüğünüz gibi içinden patates ve peynir de çıkıyor. Dumanı üstünde. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.